Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Uzun bir aradan sonra da tekrar beraberiz. Bugün size Facebook oyunlarından biri olan Pet Rescue Saga puan hilesini vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar gerekli programlar herhangi bir map tarayıcısı ve Cheat Engine 6.1. Oyunumuza girelim arkadaşlar. <clears throat> Girelim, girelim, girelim. Falan filan falan filan. Evet, bir tane blok kuralım. Sonra da Cheat Engine'imizi açalım. Buradan işte tarayıcınızı seçin. Mesela kaç puan oldu? 90 puan. 90 aratalım. Pardon, yanlış tarayıcı. 90'ı aratalım. Bu olabilir. Sonra bir blok daha kıralım. Kaç oldu? 180. 180'in eksik anlayalım. Allah Allah, bu da değilmiş. 180. Bir blok kıralım. 230 yok. 220. Eksik anlayalım ve bu dördünü aşağı alıp istediğiniz sarıyla değiştirin arkadaşlar. Ve sonunda sayınızın uçtuğunuzu göreceksiniz. Elimiz böyle de arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.